Evet arkadaşlar, bugün kardeşimle beraber iki kişilik Skywars oynuyoruz. Ali Selim, videoya hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Direkt benim aldığım sandıklara yöneliyorsun, ne iş?
Hiç öyle.
Hiç öyle. Şuradan hemen hemen yumurta, hemen yumurta. Ortaya geçen birisi.
Aa,
Şurada atayım. Yok abi, tamam. Ali Selim, bu videomuzda ne yapacağız?
bugün challenge. Yok şey.
Challenge. Elimizden geldiği kadar arkadaşlar troll yapmaya çalışacağız. Ali Selim, bunu yapmayacaktık ya.
Ah be, gözlerim çıkmadı ki abi.
Ah be. Gövdeliğimiz yoktu aynen ya.
Kızlar.
Arkadaşlar elimizden geldiği kadar challenge yapmayı deneyeceğiz. Challenge demişim pardon. Troll yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar.
Dün denedik. Biz de onu yapalım.
Dün bayağı bir yaptık ya. Yani arkadaşlar böyle ortalama bir demir set ile bir sürü 3 tane falan, 3 tane değil mi Ali Selim?
Ney?
3 tane adamı düşürmüştük değil mi?
Ah,
3 tane diamond set adamı düşürdük arkadaşlar yani.
şu istediğimiz harita çıkarsa tabii yapabiliriz onu.
Aynen arkadaşlar, değerli troller var.
Bu harita değil. Bu harita değil galiba.
Bu harita mı?
Burada da yapabiliriz. Bak şunlar var.
Burada zor ya. Burada olmaz. Neyse bakalım. Hadi bakalım yapabilecek miyiz?
Bilmez. Hala YT. YouTube.
10 tane kuru kafam varmış benim Ali Selim.
Benim 11.
Oo, güzel demir set çıktı bana.
Bana hiç çıkmadı.
Al sana gövdelik atayım. Bende gövdelik var fazladan.
Ver.
Demir gövdelik attım. Ortaya geçmek isteyen biri var mı?
Eyvallah. Ben.
Arkadaşlar. Ali Selim var, Ali Selim var. Hah, geçtin ya. Al işte.
Neden ben okuyorsun? Başka birileri yok.
Ya sen direkt niye geçiyorsun ortaya?
Hadi go go go. Direkt de. Oh, ona
Hop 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 hop
<laughs> Nasıl?
hop hop. Ah be, bitti abi, ne yapayım ben daha ya?
Abi gel gel.
Hayır Eslem, sen direkt gittin ya. Biraz hiç sağa sola bakmadın ki. Abi adam full diamond set.
Sağa bak. Ama pantolonu yok. Şey yok. Abi ne yapıyorsun? Nasıl vuruyor?
Ah be, ah be, ah be. Ali Selim, senin öldüğün için öldük ya. Sen öldüğün için öldük Ali Selim.
938. Bu sefer düzgün oynayacağız.
Tamam hadi bu sefer düzgün oynayalım.
Abi o hobbit.
İnşallah o haritaya denk gelir ya.
Aynen şu şeyler var ya, yukarı çıkıyorsun. Şu öyle.
Bu harita mıydı? Evet, bu harita.
Bunların o aynen Hobbit dünyası.
Yapabiliriz değil mi Ali Selim?
Abi sol alta bak.
Oo, orada bir şey, bir yerlere pozisyon bir şeyler diyor ama neyse. Yapabiliriz değil mi Ali Selim?
Aynen yaparız. Balta çıkar.
Burada önemli olan şey arkadaşlar balta çıkması. En önemlisi balta çıkması.
Hop.
Yok ya.
Hoppala. Öbür arkadaşın da hoppala. O yetişmedi be. O çok hızlı geçti.
Abi ya bak şey çıkmadı.
Ya o aa, bal çıktı çıktı, bana çıktı. Balta çıktı.
Yes.
Bekle bekle, gitme bak, beraber. Beraber gideceğiz. Dur şimdi. Bak ben gideyim, ben gideyim.
Ben de geliyorum arkandan doğru.
Hayır, arkamdan çekil, arkamdan çekil, dur dur. Ben bir gitmeye çalışayım, dur. Dur biraz. Tamam.
Aa, şuradan atlarız. Düşecektim. Oo!
Hop topla abi, tamam.
Hiç alamadım.
Al Ali Selim, al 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 al.
Ver, ver, ver. Abi ben şuradaki sandığa geleceğim.
Al al, malzeme attım. Bir sürü malzeme attım.
Uf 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 uf.
Tamam tamam, fazla kişi kalmayacak neredeyse. Hadi çabuk olmamız lazım. Yukarıdan yukarıdan.
Abi al sana. Sana gövde al.
Sen giyin, sen giyin, sen giyin. Boş ver, boş ver, sen giy.
Gövde. Abi sana.
Sen beni korursun, ben troll yapacağım ya. Gel gel.
Tamam. Bende enderpearl var.
Tamam, yanıma gel bak, yanıma ayrılma.
Neyse.
Geliyor adam, geliyor.
Evet, tamam. Gördüm.
Tamam, sakın düşme.
Alın ne pantolon.
Sakın düşme, bak bak bak, gelecekler gelecekler. Ya öbür Ali Selim, sen o tarafı tut, ben öbür tarafı yapmaya deneyeceğim trollü.
Gelin. Ah be!
Patlattım ya.
TNT attı.
Lütfen git, lütfen git, lütfen git. Lütfen git abi. Ali lan lan. Hop düşmedim düşmedim düşmedim.
Bu ne lan?
Lan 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 lan. Ali Selim güya beni koruyacaksın ya. Güya beni koruyacaksın ya.
Bu ne ya?
Ama ben sana bir de
Abi ben dakika sayardım. Nereden biliyorsun?
oyunda mıydın?
Nereden biliyorsun?
<laughs> Görmedim, oyunda mıydın? Nereden bileyim ya?
Buradan çıkacağım ya.
Ali Selim.
Hiçbir şey.
Görmedim diyorum, sen anlamıyor musun beni?
Taba bas.
Baktım. Sen beni niye korumadın? Ha, onu söylesen bana.
Küstüm sen de sana o kadar şey yapmıştım, bot atmıştım.
<laughs> Tipe bak ya. Ali Selim sen beni niye korumadın? Beni koruyacaktın sözde. Biz orada biraz geç kaldık ya. Oraya gidip bunu yapmakta geç kaldık. Baltayı da aldım, tamam. Gerisi kalan senin olabilir. Aa, gövdeliğim yok.
Yeah. Ha,
Fazladan bir şey var mı?
burada da yok. Oha adam bak.
Bak gitme gitme bak. Aynen şimdi gitme, bekle. Bak, bu AFK taklidi yapıyor olabilir. Canlandı, tamam.
Aynen.
Gitme gitme. Gitme gitme. Abi diamond set siz gitsenize ortaya ya.
Lan dönüyorum.
Aşağı in aşağı, ölebilirsin, aşağı in, canın az.
Altına mıydım?
Tamam.
Ne güzel bir gövdem çıkmıyor ki.
Gövdelik bana hiç çıkmadı mesela.
Ona çıktı.
Al sana ok attım oraya, oraya ok attım, oraya ok attım, al al.
Ali Selim. Ali Selim.
Oldu.
Yetiş.
Ben de
O gitti. O da gitti.
o da oyuna çıktı.
Oo ne malzeme çıktı be. Hepsini aldım.
Ben aldım. Yarısını bana.
Oo, oha Ali Selim al al al. Hayır atma yere. Yere atma, yere atma. Sakın yere atma.
Evet. Abi senin şey pantolon geçti mi? Şunu atayım mı deri pantolonu?
Zincir pantolon giy. Zincir zincir. Zincir daha iyi.
Tamam.
Şunu al, şunu al. Şunu koyalım. Al biraz blok atayım sana. Abi ne ganimet çıktı be.
Ben de var.
Ne ganimet çıktı ya.
Ama sen diamond set oldu.
Al al şunu da al.
Yok istemem.
Tamam. Şunu da al tamam.
Yayı alacağım.
<laughs> Sen setsiz.
Ya gelme ya.
Tamam tamam gel hadi gel. Aa, al al sana diamond set al. Al al sana diamond set al. Al abi güya biz şey yapacaktık, troll yapacaktık ya.
Şansa bak. Niye bakıyorlar burada şey yapıyoruz.
Gel gel. Eyvallah. Adamı bize yönlendirdi. Biz de adamı indirdik. Al.
Oo.
Al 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 al.
Kılıç. Eyvallah.
Verimlilik. Al şunu sen. Ben en iyileri kullanıyorum. Sen eskilerini atıyorum.
Ya abi çöpleri bana atma.
<laughs> Şunu atayım. Çöpleri atmıyorum sana. Bunlar değerli. Al çakmak attım sana.
Çakmağı ne yapacağım ben?
Adamı yakarsın kaçarken. Şunu da at.
Bende lav var, ona gerek yok.
Şunu da at. Şunu da al. Tamam ben okeyim.
Yakıyorum.
Ha, onları da yak. Aynen onları da yak. Aferin sana.
Oh be, sonunda diamond set oldum.
Gitme bak, gitme direkt.
Oldu.
Direkt gitme sen ya.
Ben gitmiyorum.
Beni bekle dur.
Allah Allah.
Bak ben dalıyorum.
Tamam.
Bak zıplarken adama kartopu atacağım, tamam mı?
Efendim.
Sen de arkadan atlayacaksın.
Tamam.
Aha aha.
Tamam. Aa.
Sen de bay bay. Hadi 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 hadi. Hadi. Yapma be. Tamam tamam olsun. Al Ali Selim. Al. Of Ali Selim bayağı bir geliştik ha. Bütün çöpleri attın bana.
Sorun yok.
Al bunları yak Ali Selim. Lavın varsa yak bunları.
Var.
Yak öyle. Ha, kimse almasın.
Görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
Birileri almasın.
Oo bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Neredeymiş o? Hemen pusulamızdan bulalım arkadaşlar.
S. L.
Troll yapıyor olabilir.
Yani
Dikkatli olmamız lazım. Gel. Burada.
bizim trolleri yapabiliyor olabilir.
Şurada. Oo Diamond Set Ali Selim bu da.
Biz alırız, iki kişiyiz.
İki kişiyiz ama ne olur ne olmaz. Vay arkadaş yürek yemiş. Arkadaş yürek yemişti ama lobiye yollandı.
Çiçek. Ben öldürdüm.
Devam. Yani sözde troll yapacaktık.
Bu. Adalar. Trolle başı.
Troll girişimi yaptık aslında. Bunları böyle bir video halinde yapabilirdim ama bilmiyorum, belki öyle de yaparım.
Ben kaç kişi öldürmüşüm? Bir.
Güzel farklı farklı oyunların böyle montajları gelecek gibi arkadaşlar. Yani öyle yapmayı düşünüyorum daha doğrusu.
Bundan taş da gelebilir.
Harita ne?
Abi kim?
Adalar. Adalar, adalar. Hadi bakalım.
Adalar, adalar, adalar.
<laughs> Evet.
Lapis lazuli. Abi.
Hadi bakalım. Ali Selim direkt kartopu falan çıktıysa yan tarafa odaklan.
Abi ben abi aldım direkt.
Tamam ayarlarız onu. En son ayarlarız. Sen bir şöyle al. Tamam mı? Bu kadar mı?
Evet.
Al kılıç. Bak Ali Selim direkt gitme, direkt gitme.
Yok var.
Aha şunu oltala, şunu oltala. Adama bak, adama bak. Hayır gitme gitme, adama bak. Adama bak.
Gitmiyorum.
Ben şimdi bu iskeletleri alacağım böyle. Ya burada amacımız arkadaşlar kazanmak değil, eğlenmek.
Evet.
Amacımız kazanmak olsa bu iskeleti böyle taşımazdık.
Ben de
Şöyle gel bakayım sen. Gel gel.
anne ortaya abi gidiyorlar ortaya.
Gel gel gel. Geç abicim, geç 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 geç. Ya hani amacım iskeleti onların base'ine doğru taşımaktı ama olmadı. Ablam patla sen. Helal sana be.
Abi
Benim gövdelim yok, gövdelim yok, sen al onu. Benim gövdelim yok, canım az.
öldü ya.
Gel gel gel, canım çok az, canım çok az. Sen dalma. Ya Ali Selim ya.
Risk bizim işimiz.
He gördün, öldük Ali Selim.
Öldü mü 5 abi?
Ya ha hadi iskelet, güveniyorum sana. Bir gövdelim de yok ya, adam akıllı.
Abi şunlara bak.
Sandıkları mı beklesem acaba?
Abi adam ortada diamond set olmuş.
Abi ya.
Dalırsın ama.
Bunu alamam ki ben Ali Selim, ben bunu alamam.
Hem canın az hem gövdeliğin yok.
Abicim sen nereden çıktın ya? Abi nerede?
Ya İskele sen boşuna mı duruyorsun orada ya?
Gitme gitme gitme. Hayır bırakmam.
Gitme. Hadi hadi hadi.
Lan öldürmüştüm ben onu ya. Hadi yanacak yanacak.
Ne?
Öl.
Ha ha.
Öl. Öl.
Başım.
Öldü be. <laughs> Öldürdüm be ama bana kill yazmadı Ali Selim ya.
Mavi kazandı ama. Sen çünkü yanları gördüğün için sana kill yazma.
Abi orada direkt o lavı koyacaktım. Atlayınca çok canım gitti herhalde benim ya oradan aşağı atlayınca.
Ay bak hop. Bak herkes parkur yapıyor.
Vay. Evet hadi bakalım. Ben en fazla buraya kadar gelebildim arkadaşlar.
Abi daha pink.
Hop. <laughs> Bu kadar be. Salalım mı kapışalım mı? Siz bilirsiniz. Biz zaten eğlencesini... Oo bu arada yeni mi? Bu arada yeni Ali Selim.
Yo evet. Evet ama bayağı vardı.
Herhalde ben daha hiç görmedim. Evet bu trole yakın bir harita Ali Selim. Şu şeyleri görüyor musun?
Aynen şuraya merdiveni kasarız. Ben
Tahta köprüleri gördün mü? O tam trollük.
gördüm gördüm. Abi abi delik.
Dur dur. Adam ortaya kaçmasın. Hop.
Aldık abi adamı.
Abi al gövdeni kattım.
Adamı... Tamam tamam, ben adam avlıyorum, dur dur. Sırası değil şimdi.
Sen köpek misin alıyor? Yok iyi.
Hop hop. Hop. O da gitti. Bütün sandıkları aldın mı sen şimdi?
Aldım tabii.
Ya insan söyler ya.
Abi yay çıktı.
Buradaki sandığı almamışsın Ali Selim.
Görmedim. Gövdem çıktı mı? Abi yardım.
Geldim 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 geldim.
Gövdeni bana ver abi ver oğlum.
Kaç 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 kaç.
Öldüm ya.
Ya kaç.
Arkam boştu ya.
<laughs> Ali Selim görüyor musun neler yapıyorum Ali Selim? Gördün mü? Evet, Ali Selim şu anda koptu arkadaşlar. Gövdeliğim fazla yok. Şunların bir tanesini yesem çok güzel olur. Mesela bunu. Aşağı atsam da olur. Aşağı atsam da olur. Sete fazla ihtiyacım yok. Sandıklar yenilendiğinde alırım. Gerek yok. Şimdi aldım zaten. Ali Selim ben...
Alo.
Efendim.
Sesin gelmiyordu.
Ya bir git ya. Hadi hadi.
Abi şurada da vardı o AFK AFK gövdeli yok.
Hadi. Hadi. Hadi sen de aşağı. Hayır ben değil sen. Evet bunu abo.
Abi şurada da var.
Abla geliyor, abla geliyor. Cay. Kaç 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 kaç.
Abi gövdenin yok.
Biliyorum.
Gövdenin.
Şöyle bir yakalım. Söndürmeye mi çalışıyorsun?
Abi gövdeliği var şimdi demek hem de.
Ya ablacığım, ablacığım.
Ablacığım arkasın öldür onu ablacığım. Yanıyorum söndü. Tabii tabii.
Hayır, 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 yanıyorsun sen. Of.
Abi kaç öldün ama.
Altın elma, altın elma, altın elma. Yenileme, yenileme. Öleceğim, ok yesem öleceğim. Abi o adam oku ne öyle?
Aa o
Zaten oku yedik mi zaten biz?
Abi gel abi abi.
Ya şimdi mi söylenir bu? Kaç, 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 kaç.
Abi şuradan.
Kaç, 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 kaç. Arkamdan takip ediyor mu?
Abi yanı. Evet abi önüne.
Lan Ender attı. O nereden geldi buraya?
Son bir kadayı. Abi şu odunlu yere kaç.
Ali Selim. Oh.
Abi kaç kişi öldürdün?
Bilmiyorum Ali Selim ya. Dur dur dur.
Baksana.
Dur dur dur. Şimdi hiç bakamayacağım bir şeye. Hemen bir set düzeni yapmamız lazım.
Hadi konuş. Abi sandıkları kap.
Uf, terledim ya. Abi tek mi kaldım ben ya?
Evet.
Hayır sen öldün de. Abi bu nedir bana gelme isteği ya? Bir gidin arkadaşlar ya hadi.
Adamım diamond set adam öldürdüm. Adamın setini alamadım hiç. Abi şunlar birbirine bir kapışsa var ya. Allah Allah Allah.
Abi.
Hop. Hop, sandıklar yenilendi, sandıklar yenilendi. Gelen yok, giden yok. Hemen şu sandığı kır abi. Şunu da kır. Geliyorlar mı? Geliyorlar mı?
Bakayım. Gelmiyorlar.
Ali Selim söylesene bir şey ya.
Ah, yok. Son bir var.
Uf. Şu daha iyi herhalde arkadaşlar, bilmiyorum ama.
Abi o daha kötüydü. Senin çünkü.
Olsun olsun, fark etmez, fark etmez.
Abi arkamda sandık var. Şurada iskelet var, bırakmışsın.
Tamam evet. Şunları şöyle ayarlayalım. Şunları fazlasını atalım. Kazmanın fazlasını atalım. Kaç kişi var? 5 kişi var daha ya.
Abi başka geçecek miyiz?
Ne?
Başka geçecek miyiz oyuna?
Başka girmeyiz herhalde ya. Bu bayağı bir heyecanlı, bayağı bir eğlenceli oldu. Bir pantolon falan lazım. Şu diamondları alsam çıkar mı ki acaba?
Abi şurada sandık var, açmamışsın.
Tamam açacağım onları bir dakika. Bana adamları söylemen lazım.
Tamam.
Abi sınır da daralacak şimdi ya.
Tamam.
Abi bir pantolon çıkmadı. Şu baltayı değiştirelim. Şöyle bir düzen yapalım. Elmaslar var. Baltaları at, kılıçları at. Oltaların yarısı kalsın. İskelet var. Şöyle yapalım, tamam. Ali Selim ben gidiyorum.
Abi kaç kişi öldürmüşsün sen?
Bilmiyorum Ali Selim nasıl sayayım. Sen bir aşağı iner misin?
Aa! Abi şurada öldürme sıfır yazıyor bende. Oraya bak.
Lord geldi.
Ne?
Hayır oklama sakın. Bak.
Dolu sanılırsın.
Dalarsam alamam Ali Selim, adam full diamond set. Ortada iki kişi var. Yani bir tanesi bizim arkadaş. Aşağı düşebilirim. Ender Pearl var mı zaten ya? Abi herkes şimdi ortaya akın ediyor. Ali Selim bana şu adama bak.
Hangi?
Ya şuna şuna. Ali Selim ya Allah aşkına lütfen bir işe yarar mısın ya?
Ha. O ya. Ok atıyor.
Ha?
Düştü. Abi sinir arkanda geliyor. Hadi.
Yapma be, yapma ya.
Abi beklesene.
Yapma be. He?
Bekleseydin.
Yapma be. Abi atlardım ya. Keşke şey yapsaydım. Hızım vardı ya, o hiç aklıma gelmedi ya. TNT zıplamasıyla direkt abi adamın arkasına zıplardım ya.
Abi şuradan yap.
Aklıma gelmedi. Efendim?
Şuradan yap.
Abi ya çok güzel de maçtı.
Bak.
Kaç kilim vardı bilmiyorum. Yazıyor mu burada?
Yazıyordu abi.
1, 2, 3.
Sağ.
4.
3 mü?
4 tane falan var herhalde. 4 tane falan var aynen.
5 de olabilir.
Abi çok güzel killer aldım ya. Çok güzel killer aldım ama sonra yaptığım o hareket hepsini bozdu ya. Orada amacım arkadaşlar TNT zıplaması, adamın direkt arkasını zıplamaktı. Hızlı içtiğimi bir anda fark etmedim. Hani direkt zıplasam direkt oraya ulaşırdım. Bir de altına su koyardım, hiç canım da gitmezdi be. Olsun neyse arkadaşlar. Efendim?
Burada challenge yapabilir miyiz? Ama troll.
Bak burada ne yapabiliriz biliyor musun? Bu yolu patlatabiliriz. Ya da şuradaki direkten adamları düşürebiliriz.
İyi fikir.
Aynen video dışında çok yapıyorum ama videoda pek denk gelmiyor. Oo, Alice'in Diamond kılıç çıktı direkt.
Bana
Sen geç. Ah be. Bak bak sen. Şuradan. Olmadı. Amacım şuradan geçse atacaktım ya, neyse. Alice bana bir şey vermiyorsun. Beni hiç beklemiyorsun. Kendi kafana göre takılma.
hiç
Takım oyunu oynuyoruz.
abi adamlar direkt ortaya gitti. Şunları da alacağım ben.
Geliyorum. Allah düşüyordum. Devam et, devam et, devam et.
Aa, tamam, devam et tamam.
Tamam, arkandaki, arkandaki, arkandaki.
Oo, TNT.
Öldüm, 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 öldüm.
Ben öldüm ya.
Ya ikimiz de bir canı kaldı ya. Neyse Ali Selim gel artık lobiye, boş ver.
Hayır.
Bayağı eğlenceliydi, gel gel. Bayağı güzel killer aldık, gel. Neredesin? Gel yanıma hadi. Ali Selim kafasını çarptı. Gel gel hadi.
Abi yardım et.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanallarımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.